Bu aralar oyuncular sesleriyle gündemdeyken şarkıcılar ise kıyafetleriyle konuşuluyor.
Ha, onu dikkatimi çekti işte.
Usta sanatçı Selda Bağcan efendim şarkıcıların iddialı sahne kıyafetleri hakkında konuştu ve diyor ki ünlülerin sahne kıyafetleri korkunç. Bu nasıl bugünlere geldik? Hayatım boyunca sahnelerde hep kapalı giyindim. Onların tercihi o ama bu tarz giyinmeyi asla tasvip etmiyorum. Mayo ile beni ancak plajda görebilirsiniz diyor.
Çok doğru.
O sahne kıyafetlerini de getirelim. Bu ara en çok Gülşen'in sahne kıyafetlerini konuşuyoruz.
Evet. Şimdi eğer bir anımla başlamak istiyorum.
Tabii.
Evet. Maxim Gazinosu'nu okuduğum zaman işte İbrahim Tatlıses bir tarafta duruyor, İzzet Altınmeşe bir tarafta, Belkıs Akkale bir tarafta, ben bir tarafta, hepimiz rakipler falan ama hepimiz de eli yüreğimizde. Maxim'de okumanın da bir ayrıcalığı var. Evet. İkinci günü sahne müdürü Abdurrahman Bey dedi ki solistim dedi, seni bekle, aman gitmesin beni bekledi Fahrettin Aslan. Eyvah dedim, bir şey mi oldu ya Allah'ım. Önlere de Erol Simavi'yle beni izliyorlar. Neyse arkada 22 tane saz, 4 tane vokalist bilmem ne dev gibi bir şeyle falan. Ben tabii bekledim. Geldiler dediler ki seni bekliyor. Gittim içeri. Daha kapıdan girer girmez bana dedi ki sen nasıl solistsin kardeşim, nasıl solistsin dedi. Efendim dedim hayırdır dedim. Dedi niye sazların kıyafetine dikkat etmiyorsun dedi. Dedim efendim hepsi işte konservatuar. Bana ne dedi. Adam dedi siyah elbisenin dedi altına dedi yani mavi çorap giymiş dedi. Buyurun. Bu kadar Fahrettin Aslan boşuna rahmetle anıyoruz.
Evet.
Olmadı. Şimdi sahnede her şeyin bir adabı vardır.
Tabii.
Anlatabildim ama böyle çok klasik anlamda ben saygı duyarım, bilmem ona demiyorum. Bir kere adam o işaret vardır yani ne olursa olsun. Bizim bir toplumumuz, değerlerimiz var. Daha giyiyorsa Allah işinin gücünü rast getirsin. Ama bence sanatçı ilk önce kendi sanatıyla öne çıkacak yani. O tabii şimdi moda oldu şovlar bilmem neler falan. Şimdi işte ses de orada farkında olmadan insanlar bir kere hemen o şovu izliyor. Ona tabii tahmin ediyorum öyle oluyor.
Evet. Tabii.
Ama ne olursa olsun kim ne giyerse giysin beni ilgilendirmez.
Seyirci çekmenin bir yolu.
Ama bizim örfümüz, adetimiz, geleneğimiz, göreneğimiz var. Üzüldüğüm magazin şeyleri zaman zaman izliyorum sizleri, diğer bazen şeyleri de izliyorum. En üzüldüğüm şey ne de biliyor musunuz? Diyor ki nişanlandılar, bir hafta sonra evleniyorlar, 21 gün sonra boşanıyorlar.
Aa, ilişkilere de gireceğiz.
Evet, evet.
Yahu
Oraya da geleceğiz.
Oraya da
Onlarla da ilgili
Allah aşkına
onunla ilgili de bir
haberler var.
ya.
haberimiz var. Bir boşanma,
İşte
Ha pardon ya.
bir
devir,
Evet.
ayrılık haberi de var ama
devir böyle değişiyor.
Evet.
bu kıyafetleri herhalde sosyal medyadan filan gördüğünüz zaman ne diyorsunuz kendi kendinize?
Ben üzülürüm ya. Yani bir şey yani bizim millet olarak yani baktığınız zaman örf adet geleneğimiz göreneğimiz yani aşırı bir şeyler falan toplumda her zaman sırıtır. Ha O yapılan olaylar da konuşturmak için. Bak konuşuyoruz şimdi.
Evet.
Evet, zaten konuşturmak, dikkat çekmek, tartışılır hale getirmek için bunlar o şovun bir parçası oldular.
Evet, evet. Anlatabildim mi? Evet.
Peki, estağfurullah.
Ben de özür diliyorum. Sahnede bilerek şu ceketimi iliğini açtığımı şey yapmıyorum, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Hep böyle iyiliklidir diyorsun.
Tabii. Hep iliklidir. Efendime söyleyeyim. Yani sahnede hep öyle oldum. Belki bilmeyerek hani o anda spontane olmuştur falan açmışımdır ama uyandığım zaman yine kapatmışımdır. Hani derler ki yok eskiden bir, hayır efendim. Edebin eskisi yenisi yoktur. Edep edeptir.
Evet, sen
Gerçek sanatçının da ne giydiğinin hiçbir şekilde önemi de yoktur diyorsunuz herhalde.
Bir şey demiyorum. Saygı duyarım.
Hani güzel söylesin, ha güzel söylesin, önemli olan o.
Böyle saygı duyarım işte. O. <laughs> Tabii canım.
Ama bazıları artık böyle hani sahne şovu sahne şovu yapıyoruz diyorlar.
Evet, evet, evet.
Evet, biz şovlara falan karşı değiliz ama şov bir bütündür. Şarkı söylersin, dans edersin, dansçıların vardır.
öne neyin geçtiği
Sahnede evet bir görsel şölen verirsin. Hayır, biz sana baktığımız zaman sadece senin kıyafetini ve dekolteni görüyorsak orada bir sorun var demektir.
ya da vücut hatlarını inceler hale geliyorsa gelenler.
Sen sanatçıyım diyorsan, evet,
Dün Esra Balamir de dedi, ben Gülşen'e gitmek istiyorum çünkü bir dahaki sefere ne göreceğim onu meraktan.
kıyafetini merak ediyorum dedi.
Sonra bir adım sonrasında diyor ki şarkıları da çok güzel. Tabii ki şarkıları da güzel, sesi de güzel ama artık ne göreceğiz diye gitmek, beklentiyi bu noktaya çekmek tabii şarkıcının kendi inisiyatifine kalmış. Bu arada Selda Bağcan'ın Evet, Selda Bağcan'ın artık korkunç dediği, Orhan Gencebay'ın da bir süre önce edep diye yaklaştığı bazı ünlülerin, şarkıcıların sahne ve klip kıyafetlerine senle birlikte göz atalım.
İstisnalar kaideyi bozmuyor yalnız. Evet.
Sen çünkü 55 yıldır sahnelerdesin ve diyorsun ki ceketimin önünü iliklerimde çıkarım.
Estağfurullah. Evet.
Gülşen'in yarın Lollipop şarkısı çıkıyor. Lollipop'la verdiği bu poz çok konuşuldu. Ne diyorsun bu poza? Klipte de benzer şeyler gelecek.
Geliyor mu şimdi?
Yok, şu anda bu kare.
Yok bu. Fotoğraf bu.
Ha, bu fotoğraf bu.
Evet.
Evet.
Allah işini gücünü rast getirsin. <laughs> Ne diyeyim?
Evet. Sonrasında Aleyna'nın yeni klibinin bir parçasından görüntü geldi. Aleyna'ya da bakalım. Aleyna ile Gülşen zaten şu an Hande Yener o yarıştan çekildi.
<laughs> Evet.
Aleyna ile Gülşen Fenerbahçe Galatasaray derbisi gibi derbi halindeler. Aleyna'nın da yeni karesi. Evet, yeni karesi bu.
Evet. Bu da yeni klibinden
Derin sessizlik Selahattin abiden.
çamaşırla böyle kamera karşısına geçti. Bu pozunu da yakında notuyla paylaştı zaten sayfasında.
Evet, yatak odasından bir kare bu.
Evet.
Çünkü arkasından tanıyoruz, yatağının başından. Bu halkaya Defne Samyeli de 12.000 TL'lik derin yırtmaçlı elbisesiyle katıldı. Eski Türkiye güzeli, Türkiye eski güzeli, haber spikeri ve mesleki yolculuğunda oyuncu ve şu anda şarkıcı.
Oyuncu, şarkıcı.
Sizin zamanınızda böyle iddialı kıyafetler giyenler var mıydı?
Vallahi ben hatırlamıyorum. Hatta yani oryantal başka, bunun mesleği efendime söyleyeyim ama bu kadar da açık değildi yani.
Hı. Evet. Evet. Evet, oryantallerin kıyafetlerini geçmiş durumdalar.
Evet.
Çünkü orada bir büstiyer, bir...
Vallahi açık değil. Yani biraz evvelki resimlerden yani Allah var ya, Allah var ya, bilmiyorum.
Hı.
Ne biliyor musunuz?
Hı, hı.
Bakın ahkam kesmek falan değil. Herkesten özür diliyorum. Ben kendi nacizane fikrimi söylüyorum.
Evet.
Çocuklar kalktığı zaman 5 yaşındaki çocuklar benim kültürüm bu mu diyecekler. Benim kültürüm bu mu? Bizim kültürümüz bu değil. Ha böyle bağnazlık falan öyle hesaplara kimse girmesin. Efendim gidersin kardeşim, camiye girdiğin zaman ona göre kıyafet giyersin. Şeye gittiğin zaman, denize gittiğin zaman öyle kıyafet.
Denize gittiğin zaman.
Plajda ayrı, şehrin içinde ayrı.
Kutuba gittiğin zaman ayrı bir, ama genel anlamda görseli rahatsız ediyorsan herkesin yani o birkaç tane böyle işte neydi biraz evvel kardeşimiz gidip bir daha bakayım hele ne giyecek falan.
Gülşen.
Evet neyse.
Gülşen.
Gülşen'in sahne şovu.
Şimdi yani bu istisnalar kaydedebiliyoruz ama genele baktığınız zaman hani bir yazarın dedi edep yahu, edep yahu.
Peki Selahattin abi diyoruz, kaç yıllara
Öyle
Canımsın canım.
şeyimiz var, samimiyetimiz var.
öyle zaten.
Gülşen için eşi Ozan Çolakoğlu da dahil olmak üzere diyor ki günlük hayatında böyle değil. O sahne şovunun bir parçasıdır diyor. Orada istediğini yapabilir eşim diyor.
Anladım.
Ya da bir kısım da böyle yaklaşıyor.
Yorum yok. Yorum yok.
Evet, en büyük desteği de eşinden görüyor.
Pardon, özür diliyorum.